Buradan dönüyoruz. Zaten şeylerini attık. Duvarlarını, güvenlik alanı. Bu zemini kauçuk zemin yapacağız. Elimizdeki renklerle.
Fark ettim. Şurayı herhalde kaplayacaksınız.
Yumuşak zemin yapacağız.
Bu insanın kokusu çıkar en azından.
Temiz olur dedik. Yarın grafiti için gelecek Aleyna, onunla başlayacağız duvar boyasına.
Değerli Bilecikliler, Beşiktaş mahallemize yeni bir sosyal alan, çocuk sosyal tesisi açmanın mutluluğu içerisindeyiz. Sizlerin de bildiği gibi çok uzun süredir kar felaketinden dolayı buradaki atıl alanı kullanamamaktaydık. Daha sonrasında spor yaşam merkezini karşı tarafa taşımamızla birlikte bu güzel kurgulanmayan planı kendi mimarlarımız ve kendi ekibimizle daha kullanışlı hale getirerek çocuk sosyal tesis alanına çevirdik. Buradaki mahallemizdeki çocuklarımız da bu alanı rahatlıkla kullanabilecek, annelerimiz daha rahat edecek, daha ulaşılabilir bir tesisin burada olmasından dolayı mutluluk duyuyoruz. 11 Nisan itibariyle kreşimiz açılacak. Bütün vatandaşlarımıza duyurulur.